Ayarlı hidroklorik asitle sodyum hidroksit miktar tayini deneyi. Ee, ilk önce sıfır virgül bir normal hidroklorik asit çözeltisinin ayarlanması. Bunun için e, önceden hazırlanmış sıfır virgül beş molar e, sodyum karbonat çözeltisinden on mililitre bir erlene aldık. Üzerine on mililitre saf su ilave ediyoruz. Fenolftalein damlatıp titrasyona başlıyoruz. Pembelek kayboluş, kayboluncaya kadar titrasyon yapacağız. Evet, pembe rengimiz kayboldu. Şimdi tekrar pembe renk oluşuncaya kadar ısıtıcının üzerinde ısıtacağız. Sonra titrasyona tekrar devam edeceğiz. Çözeltimiz on dakika kaynadı ve pembeleşti. Şimdi soğutup titrasyona devam edeceğiz. Çözeltimiz soğudu. Şimdi titrasyona kaldığımız yerden devam ediyoruz şeffaf oluncaya kadar tekrar. Evet, titrasyonumuz bitmiştir. Harcanan titrant miktarı on nokta bir mililitre. Buna göre hesabımız yaptığımızda hidroklorik asitin sıfır virgül bir molar olduğu hesaplanmıştır. Şimdi sodyum hidroksit miktar tayinine geçebiliriz. Miktarı bilinmeyen sodyum hidroksit çözeltimizden bir miktar erlenimize aldık. Üzerine fenolftalein damlatıp iki üç damla konsantrasyonu bilinen hidroklorik asitle renk kayboluncaya kadar titre edeceğiz.
Evet, titrasyonumuz bitti. Harcanan titrat miktarımız beş mililitre olarak bulundu. Buna göre sodyum hidroksit miktarı hesaplaması yapılabilir.